Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yükseleni güneş ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları enerjilerinizi gönderin. Bakalım 4 Eylül haftamız nasıl geçecek? Kartlarımız bizim için bir öngörüde bulunsunlar. Dünya kartı, Aziz kartı, Kılıç sekizlisi, Kılıç şövalyesi, İmparatoriçe, Para altılısı, Yıkılan kule, Para dokuzlusu, Kılıçası ve Ateş kraliçesi, Değnek kraliçesi. Evet sevgili aslanlar, sevgili burçtaşlarım, dünya kartıyla sanki bir konuyu mu tamamlıyoruz? Sanki bir şeyleri tamamlamışız ya da kendimizi tamamlanmış hissediyoruz. Bir şeyleri yapmışız, bir şeyler başarmışız gibi sanki sevgili izleyicilerim.
Belki bir dileğimizi gerçekleştirdik, belki bir arzumuzu gerçekleştirdik, belki dünyamıza alacağımız biri vardı, onu almış olabiliriz bu hafta. Ya da bir iş konusu vardı, onu almış olabiliriz. Bir konuyla yani bir şeyleri tamamlamışız, bir şeyleri yapmışız, başarmışız gözüküyor. Belki bir şehirde, belki bir yurt dışı şehrine, yurt dışı bağlantılı bir işimiz olabilir. Belki yurt dışına taşınacak olabiliriz. Belki de şehir değişikliği yapacak olabiliriz. Artık konumuz her neyse tamamlandığımız gözüküyor. Yalnız bir mahkememiz de olabilir. Mahkemeyi de bitirmiş olabiliriz. Artık bu hafta bir mahkememiz varsa eğer ki sonuçlanacağı gözüküyor. Eğer ki mahkememiz yoksa, böyle ilahi adaleti beklediğimiz bir durum varsa işte onu bu hafta gerçekleşiyor gözüküyor sevgili izleyicilerimiz. Birçoğumuzun yani izleyicilerim, birçoğumuzun gerçekleşeceği gözüküyor. Hani bu birebir açılım değildir, bunu unutmayın. Birçoğumuzun ilahi adalet veya adaletlik imzalı konularımız varsa bir konuyu tamamladığımız gözüküyor. Bazı da çıkmazda olduğumuz bir sorunlarımız varsa sevgili izleyicilerim, bir türlü işin içinden çıkamıyorum, yapamıyorum, çözüm yolu bulamıyorum, benim elim kolum bağlı, çok basiretsizim, bir türlü yapamıyorum dediğiniz konuda bir danışmanlık almanızı öneriyor kartlarımız. Eğer ki danışmanlık alamam diyorsanız etrafınızda konuşabileceğiniz, içinizi açabileceğiniz, paylaşabileceğiniz birileri varsa onlardan bir fikir alışverişi yapabilirsiniz. Ama öyle herhangi biri olmasın sevgili izleyicilerim. Sizi dinleyebilecek, düşüncelerine güvendiğiniz, size güzel fikirler verebileceği, içinize rahatlıkla dökebileceğiniz, eğer ki sıkıştığınız bir iş konusuysa bile o işi bilen bir kişiden de sorabilirsiniz. Sizce yaşça büyük biri gözüküyor ama hani zihin olarak, düşünce olarak da olgun düşünceli biri olabilir bu kişi. Ondan bir konuşun, bir fikir alışverişi yapın diyor sevgili izleyicilerim. O kişi sayesinde bir çıkış yolu bulacağınızı gösteriyor. Biraz sanki kavga edeceğiniz de gözüküyor gibi. Bazı kişiler sizinle kavgaya böyle çok meyilli, sizi sinirlendirebilirler, bizi sinirlendirebilirler. Bundan uzak durun, sezgilerinize güvenin, hissedeceğiz zaten. Siz yani hislerimiz çok kuvvetli olacak. Birileri sanki bizimle kavga edecek de bir şeyleri, nasıl desem, bir şeylerin başlamamızı engelleyecek gibiler. Buna dediğim gibi birinden danışmanlık alın ya da konuşun, bir fikir alışverişi yapın. Bazen tıkandığımız konularda gurur yapmayalım sevgili izleyicilerim. Çok böyle tanıdığımız, fikrine güvendiğimiz biri varsa bir çıtlatabiliriz, bir konuyu açabiliriz. Güzel bir fikir vereceği gözüküyor çünkü size. Ve bu kavgalardan uzaklaşacağınız gözüküyor. Şu rahatlığınızı bozmayın. Tartışmalarınız olursa tartışmaya girmemeye çalışın. Kartlarımızın önerisi budur. Çünkü Sizin bizim duruşumuzu kıskanacaklar çünkü. Biz bu haftamız çok bereketli olacak. Yapacağınız her neyse, yani bu dünyamızda, bu hafta dünyamızda bir şeyleri tamamlıyor gözüküyoruz. Yani hayatımızda bize bir bolluğun, bereketin aktığı parasal konuda hem böyle bir para akışları var sevgili izleyicilerim. Onun için hiç kimseyle öfkelenmeye gerek yok. Dikkat edelim. Çok sakin, huzurlu, ışığımızın parlayacağı, böyle mutlu olacağımız, herkese sevgi dağıtacağımız bir an aslında. O yüzden sinirlenmeyelim, tam zıttını yapalım. Herkesi kucaklayalım, sevgimizle, şefkatimizle büyüklük bizde kalsın diyelim. Onları da hatta sakinleştirebiliriz. Eğer tanıdığımız kişilerse daha çok anlayışla karşılayabiliriz. Çünkü onların da sinirlendiği konular başka konular olabilir. Anlamaya çalışın. Siz bir imparatoriçesiniz. Unutmayın, bu hafta herkese verici olduğumuz, yani verici dediği de sevgi vericisi, sevgi dolu, merhametli, şefkatli davranacağımız bir hafta bu öfkelenen insanlara biraz destek sağlayabiliriz sevgili izleyicilerim. Evet, para konusunu dengelememiz lazım. Çok fazla harcama yapmayın. Biraz dengeli davranın, tutumlu olun diyor. Bir de harcamamız gereken kişiler varsa böyle düzenli olmamızı, yani ölçüyü kaçırmamamız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Biraz çıkışlar olabilir, fazlasıyla çıkış olabilir. Biraz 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 harcayayım derken çok fazla keseden yiyebiliriz, unutmayın. Evet, bu mahkeme konusunda veya bir şehir değişikliği yapacaksak hayatımızdan bazı kişilerin çıkacağı gözüküyor sevgili izleyicilerim. Zaten başka bir şehre taşınınca sevdiklerimizi geride bırakıyoruz ama bu biraz kavgayla çıkacak gibi, biraz mahkemeyle çıkacak gibi sanki veya ilahi adaletin bizim hayatımızdan çıkması gerekenleri bu hafta çıkaracak gibi gözüküyor. Çünkü bize adaletsiz davranan kişileri çıkaracağı gözüküyor. Üzülmeyin, olur mu? Eğer hayatımızdan birileri çıkarsa üzülmeyelim. Çünkü hem mahkemelik konusu hem de ilahi adaletin konusu hem terazilerin eşitleneceği bir konudan dolayı çıkıyor. Yani bize faydası olan ve olmayan, faydası olanlar kalacak, faydası olmayanlar çıkacak gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kim çıkarsa çıksın, dikkatli olun, üzülmeyin çok. Evet, sizi bizler biraz rahatlayacağımız gibi gözüküyor. Biraz bu konuda aslında dışarıdan öyle gözükeceğiz. Sanki çok rahatız, çok huzurluyuz gibi dışarıdan gözükeceğimiz gibi gözüküyor ama hiç de öyle değil. İçimiz içimiz yanacak gibi gözüküyoruz. Çok fazla sezgilerimizi dinlememiz gerekiyor bu hafta. Hareketlerimizi yapmadan önce iyice iç sezimize, iç sezgilerimize güvenerek o şekilde karar verelim. Neye karar vereceksek bir anda ani hareketler yapmamaya çalışalım sevgili izleyicilerim. Bir anda öfke patlamasına boğulmayalım. Dikkat edelim. Her şey sakinlikle, Duygularımıza hakim olarak hareket etmeye çalışalım. Çünkü güzel bir başlangıç var. Bakın öfkeyle kalkmayalım. Öfkeyle kalkarsak zararla otururuz. Bunu unutmayın. Neye başlıyorsak sezgilerimizi güvenerek sakinlikle başlayalım. Huzur içinde başlayalım. Her şeyimizi düşünerekten hayatımıza güzelliklerle başlayalım, olur mu? Bu hafta güzel başlangıçlar var çünkü. Evet, bu mahkemelik konunuz veya da ilahi adaletin gerçekleşeceği bir zaman dilimindeyiz sevgili izleyicilerim. Böyle bir konunuz olursa alta yazmayı unutmayın, olur mu? Bu hafta dünyamızda bir düzen olacağı gözüküyor. Bazı insanların çıkacağı, bizim işimize yaramayan insanların çıkacağı gözüküyor. Çok üzülmeyin bu konu hakkında. Niye çıktı, neden çıktı diye sorgulamayın çünkü ilahi adalet bazı insanları çıkaracağı gözüküyor hayatımızdan. Bir de sinirlenmemeye çalışalım. Ani hareketler yapmamaya çalışalım. Bu hafta kavgalardan kaçınalım sevgili izleyicilerim. Bakın çok da güzel bolluk var. Hava, hava ve toprak. Evet, zihin çalıştıracağız bu hafta iş konusunda ve paralar geliyor sevgili izleyicilerim. Toprak dörtlüsü para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Evet, biraz önce demiştim size, para konusunda adaletli davranalım diye harcama konusunda biraz para çıkışları gözüküyor. Demek ki iş konusunda da paralar çıkacak biraz bizden. Harcama yapacağımız gözüküyor ama sorumsuz harcama yapmayın. Bir anda fazlasıyla bir anda fark etmeden birçok para çıkışları olabilir. Sorumsuz davranmayın demiş sevgili izleyicilerim iş konusunda da. Hava ikilisiyle de bir karar vermeme ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Evet, iş konusunda eğer ikili ortaklı bir işiniz varsa, bir şeylere karar veremiyorsanız ya da vermeyi istemiyorsanız, bir karar vermek zorundasınız galiba ama vermek istemiyorsunuz. Neyse diyorsunuz, hani problem yokmuş gibi davranayım diye düşünüyorsanız ya da öyleymiş gibi görünüyorsanız dışarıdan böyle davranmayın. Problem neyse çözmeye çalışın demiş. Eğer ki konuşacağınız bir şeyler varsa ortaklık ilişkilerinizde, iş ilişkilerinizde konuşarak uzlaşmaya çalışabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Problem yokmuş gibi davranmayın demiş. Problemlerinizi çözün. Hava sekizlisi kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma. Evet, kendinizi kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz ama bu kartımız size diyor ki, sizi uyarıyor. Aslında bu senin düşüncelerinde diyor. Sen kendin öyle hissediyorsun. Kapana kısılmış gibi hissediyorsun. Ama öyle değilsin. Harekete geçmekten korkma.
Bakın bu da başladır. Başla, başla. Harekete geçmekten korkma. Başla. Biraz sezgilerini de dinle. Sezgilerini aç. Aslında bu senin zihninde, kendi düşüncende, kendi düşünceni bağlamışsın. Kendi düşüncelerinde, kendi duygularında kapana kısılmışlık hissediyorsun. Yanılıyorsun diyor. Harekete geçmekten korkma. Sadece iyice düşün. Zihin, bol bol zihin çalıştır ve harekete geç demiş sevgili izleyicilerim. Çünkü harekete geçtiğin zaman para konusu, yani bolluk olacak. Bakın para konusu, para konusu, para konusu var sizlerde sevgili izleyicilerim ve İmparatoriçe paranın bolluğu demektir. Güzel bir bolluk var, güzel bir akış var. Harekete geçmekten korkmayın. Nerede hareket orada bereket. Size bereketli bir hafta gözüküyor yapacağınız eylemlerden ama kararınızı iyi verin, olur mu sevgili izleyicilerim? Evet, bir de retrodayız, unutmayalım bu hafta. Bir şeylere karar verirken yeni bir fikirse özellikle biraz da imzalı konularınız varsa tabii ki 15'inden sonra erteleyebilirsiniz. Şu an sadece görüşme, konuşma aşamasında olun. İmzalı konularınızı 15'inden sonraya atmaya çalışın sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir ki sizlere bir fayda sağlamıştır kartlarımız. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve bu videomu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendi hikayelerinizi de benim hikayemde yazmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Ben de kimlerin açılımlarıyla, kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce çok mutlu oluyorum, sizlere faydam dokunuyor diye. Evet, bir sonraki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi haftalar diliyorum sevgili burçtaşlarım.